Şu an için izlenimimiz gayet güzel. Buraya gelme sebebimiz araçlara küçüklükten bu yana ilgimiz var. Araç bizim için ayrı bir sevda. Şu an için gözlemlediğim kadarıyla araçlar gayet güzel. Herkes bu işin hastası. Altın Park'ta bu fuarı düzenleyen kişilere, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Ankara Altınpark'ta açılmış olan otomobil fuarındayız. Ayın 8'i ile 11'i arasında devam edecek olan fuarda Türkiye Çin Dostluk Vakfı da stand açtı.
Amacımız Ankara'daki halkımıza elektrikli araçları, yeni scooterlar, yeni araçları, artık klasik otomobilleri tanıtmak. Yaklaşık 180 tane klasik otomobil mevcut. Bunun yanı sıra yeni teknolojiyle ilgili yaklaşık 135 tane araç mevcut. Farklı modellerde, farklı dizaynda. Bunun yanı sıra aksesuarcılar, bunun yanı sıra arkasına romork yapan arkadaşlar, buna benzer karavan tarzı yapan arkadaşlar mevcut. Fuarımız 8'inde açılıp, yani bugün açıldı, 11'ine kadar, ayın 11'ine kadar açık. 10 ile sabah 10 ile akşam 8 arası fuarımız ziyaretçilere açık. Herkesi bekleriz, davet ederiz. Çok talep var, artacağını da umuyoruz.
Burada gün içerisinde birkaç defa sürüş teknikleriyle alakalı seminer veriyoruz. Bu seminerde nasıl fren yapılır, ABS nedir, ASR nedir, ESP nedir, olumsuz doğa koşullarında karda, buzda, siste, yağmurda otomobiller nasıl kaza yapar, neden kaza yapar, bu kazaları önlemek için ne tür tedbirler alınır? Otomobillerin lastiğin içerisindeki hava basıncından tutun da otomobilin tabanındaki o yağmurda, olumsuz doğa şartlarındaki tuzdan etkilenmesine kadar birçok konuda bilgilendiriyoruz.
Üretmiş olduğumuz ürünler araçlarda kullanılan, lastiklerimizin dışarıya açılmasında kullanılan daha güvenli bir sürüş sağlamayı öngören bir aparattır. Arabanın lastiklerinize taktığınız zaman daha geniş mesafeden yola basar ve aracımız virajlarda savurma riskini ortadan kaldırır. Tamamen %100 yerli üretim olup tamamen kendi ismimizi taşıyan Türkiye'nin kurumsal tek firması özelliğine sahibiz.
Tamamen yerli mühendislerimizin kabiliyeti dahilinde tasarladık ve yerli imkanlarımızla ürettik. Ve yerlilik belgemiz de var %75 oranında. Araçların üretim amacı tamamen ihraç pazarına hitap etmek amacıyla yola çıktık. Bunlar hafif arazi aracı, amfibik özellikli 8x8 hafif arazi olarak adlandırılabilir.
Burada bulunma amacımız da madem böyle bir imkanla bu araçları yarattık, bunu da insanlara tanıtabilmenin en güzel ortamı burası olduğunu düşündük. Onun için buradayız.